Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ING Bank'ta dolar hesabı nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. İnternet şubesinden ING müşterisiyseniz kolaylıkla dolar hesabı açabilirsiniz. İster vadeli ister vadesiz. Bunun için internet şubesi başvuru menüsünden hesaplar vadeli vadesiz hesap açılışı seçerek internet bankacılığı üzerinden açabilirsiniz. Döviz olarak doları seçmeniz gerekiyor. 0850 222 06 00 arayarak telefon bankacılığı üzerinden veya size en yakın şubeye gelerek vadeli veya vadesiz hesabınızı dolar cinsinden hemen açtırabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte ING Bank'ta dolar hesabının nasıl açıldığını aktarmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.